Olmalıdır. Yani öğretim çocuğu bilgi seviyesinin üstünde olmalıdır ki çocuk ihtiyaç hissetsin ve öğrenme ihtiyacı duysun ve öğrenebilsin arkadaşlar. Çocukların bir beceriyi içselleştirebilmeleri için öğretim 4 aşamada ilerlemelidir diyor Vygotsky. İlk aşamada öğretmenler beceriye örnekler vermeli ve ne yaptıklarına ve niçin yaptıklarına ilişkin sözel açıklamalar getirmelidirler. İkinci aşamada öğrenenler öğretmen ne yaptıysa onu taklit etmeye çalışmalıdırlar. Üçüncü aşamada öğrenenler beceriler üzerinde daha fazla hakimiyet sağladıkça öğretmenler yavaş yavaş geriye çekilmelidir. Son olarak da öğrenenler beceriyi içselleştirmek için yeterince uygulama yapmalı ve uzman davranışı sergilemelidir. Vygotsky'nin sosyokültürel kuramının eğitsel çıkarımlarına devam ediyoruz. Öğrenenler içsel kavramların daha doğru ve genel olması için bilimsel kavramlarla yüz yüze getirilmelidir. Dil ve düşünce birbirleriyle yakından ilişkili olduğundan düşüncenin geliştirilmesi için dil becerilerinin gelişmesine yardımcı olunmalıdır. Çocukların dil becerilerinin gelişimine yardımcı olunarak onların düşünceleri de geliştirilebilir. Vygotsky bilimsel kavramların açıklanmasını Piaget'in şema teorisine benzer biçimde yapmaktadır. Sembolleştirilmiş problem çözme modeli yapan ya da bilimsel kavramların öğretimini gerçekleştiren yetişkinler olmaksızın çocukların düşünmesinin düşük seviyede kalacağı yönündeki görüşleriyle Vygotsky çocukların kendi başlarına birçok fikir keşfedeceklerini savunan Piaget'ten ayrılmaktadır. Arkadaşlar tabii bunları ben şu an böyle hızlı hızlı söylüyorum. Belli bir dakikaya da sığdırmak zorundayım videomu. Çok uzun sürdüremiyorum ve bazen uzun uzun da tartışamıyorum. Sizler lütfen yükleyeceğim bu slaytları. Oradan da okuyun, takip edin tekrar. Yapılandırmacılı programlara baktığımızda program öğrenenlerin okulda ve okul dışında yararlı bulacağı bilgi, beceri ve değerlere göre tasarlanmalıdır. Kavramsal anlama ve becerilerin uygulanması öne çıkarılmalıdır. Sınırlı konu hem derinliğine hem de genişliğine incelenmelidir. İçerik temel fikirler etrafında organize edilmelidir. Öğretmen bilgiyi sunmak yerine öğrenme çabalarını desteklemelidir. Öğrenenler veriyi kopya etmekten çok anlamlarını etkin yapılandırmalıdır. Ön bilgiler öğretim için başlangıç noktası olarak kabul edilmelidir. Etkinlikler hatırlamayı değil, problem çözmeye yönelik olmalıdır. Üst düzey düşünme becerileri program içeriğine yedirilmeli ve işbirlikçi öğrenme ortamı yaratılmalıdır.
Bilgi pasif değil, etkin yapılandırılmalıdır. Fikirler öğrenenlerin kafasına konulmaz, birey anlamları kendisi yapılandırılmalıdır. Yani bilgiyi bir iğne yoluyla bireyin kafasına aşılayamayız arkadaşlar. Bireyler bilgiyi kendileri anlamlandırmalı, öğrenmelidirler. Bilişin fonksiyonu gerçek bir dünyanın keşfi değil, uyum sağlayıcı deneysel dünyanın organizasyonu kabul edilmelidir. Öğrenme süreçleri işbirliğine, kişisel bağımsızlığa, üreticiliğe, yansıtmaya, etkin katılıma, kişisel uygunluğa ve çoğulculuğa dayanmalıdır. Tüm öğrenme etkinlikleri geniş bir görev ya da probleme bağlanmalıdır. Öğrenenlerin özgün bilgi yapılarını kendilerinin oluşturacakları yaşantılar düzenlenmeli. Bu yaşantılarla öğrenme sorumluluğu öğrenenlere bırakılmalıdır arkadaşlar. Zaten çağdaş tüm öğretim yaklaşımlarında, modellerinde öğrenme öğrenenin yani öğrencinin sorumluluğuna bırakılmıştır. Yeni öğrenmeleri oluşturmada ön bilgiler dikkate alınmalıdır. Hazır bulunuşluk önemlidir arkadaşlar. Ön bilgisi yoksa çocuğun verilen bilgiler havada kalınabilir ya da ön bilgisi varsa aynı bilgileri tekrar ediyor olabiliriz konuyla ilgili. Bu konuda ön bilgiler yani hazır bulunuşluk dediğimiz kavram önemlidir. Öğrenme sürecinde sosyal etkileşim sağlanmalıdır. Anlamlı öğrenmeyi gerçekleştirmek üzere özgün öğrenme görevleri tasarlanmalı, gerçek yaşamın karmaşıklığını yansıtacak öğrenme ortamı oluşturulmalıdır arkadaşlar. Bu da tabii ki öğretmenlerimizin becerisine bağlı. Bu sizin ders planlarınızda uygulamış olduğunuz yöntem ve teknikler zaten gerçek yaşamın karmaşıklığını yansıtacak öğrenme ortamlarının oluşturulmasına destek sağlayan yöntem ve tekniklerdi. Ancak tabii ki bunların uygulamasını yapamıyoruz arkadaşlar şu süreçte. Devam edelim. Çoklu gerçeklikler açığa çıkarılarak bilişsel çelişkiler yaratmalı ve bireysel anlamın oluşmasını destekleyecek etkinlikler düzenlenmelidir. Bilgiyi yapılandırma sürecinin farkına varılmasını desteklemek üzere nasıl öğrenildiğinin yansıtılmasını sağlayacak yaşantılar düzenlenmelidir. Yani öğrencinin yaparak, yaşayarak öğrenmesini sağlamak için etkinliklerin yapılması gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Öğrenme için tehlikesiz ve güvenli bir ortam yaratılmalıdır. Yani çocuk bulunduğu sınıf ortamında, öğrenmenin geçtiği ortamda kendini güvende hissetmeli, tehlikede hissetmemeli. Her an onurunun kırılabileceğini ya da Birileri tarafından eleştirilebileceğini düşünmemelidir. Bu da tabii ki öğretmenin sınıf yönetimine bağlı bir konudur. Öğrenen düşüncelerinin desteklendiği bir öğrenme ortamı, öğrenenin düşüncelerinin desteklendiği bir öğrenme ortamı yaratılmalıdır. Söylediğim gibi tüm bunlar öğretmenle ilgili durumlar arkadaşlar. Yani öğretmenin bu süreçte iyi bir rehber olması gerekmektedir. Öğrenme sürecinin dışında bağımsız bir etkinlik değil, onun ayrılmaz bir parçası, aynı zamanda nedenlere ve nasıllara dayalı bir öğrenme etkinliğidir yapılandırmacı değerlendirme. Nesnel değil, daha öznel ve esnektir yapılandırmacı değerlendirme ve öğretmen değil, öğrenenler merkezdedir ve öğrenenlerin söz sahibi olduğu bir öğrenme ortamı söz konusudur. Öğrenmelerin ölçülmesi yerine nedenler ve nasıllar araştırılarak, gerekçeler ve dayanaklar sunularak yapılan değerlendirmeyle de öğrenmenin gerçekleştirilmesidir. Aslında benim sınıfta sizlerin uygulamalar yaptıktan sonra en son sizi değerlendirmem, yani uygulama yapan, etkinlik yapan arkadaşlarınızı değerlendirmem bu yapılandırmacı değerlendirmeye giriyor arkadaşlar. Yaptığınız sunumun işte nedenlerini, nasıllarını sizlere sorgulatmam, sınıf arkadaşlarınıza sorgulatmam ve en son sizde eksik bilgilerin öğrenmesini sağlamam yapılandırmacı değerlendirme ile ilgili bir durumdu. Tabii şu an yapamıyoruz. İçeriğe ulaşılıp ulaşılmadığının ölçülmesi değil, öğrenme sürecini anlamaya odaklandığı bir yaklaşımı vardır yapılandırmacı değerlendirmenin. Öğrenenlerin birey olarak ne kazandıklarından çok bunları nasıl kazandıklarını anlamasıdır. Önceden belirlenmiş ulaşılması istenir davranışlara değil, süreç içinde oluşan kazanımlara dayalıdır ve daha ayrıntılı ve bütüncüldür. Kendini değerlendirme öznel ve yansıtıcı, bunun yanında öğrenenlerin kendilerinin geliştirdiği ölçütlere dayalı, birbirini değerlendirme ise daha nesnel ve öğrenenlerin birlikte geliştiği ölçütlere dayalıdır. Yani aslında değerlendirmede ürünler değil süreçlerin önemli olduğundan bahsediyor arkadaşlar bu maddede de. Yapılandırmacılığın öğretimsel uygulamalarına bakıldığında işbirliğine dayalı öğrenme, probleme dayalı öğrenme, buluşa dayalı yaklaşım, yani buluş yoluyla öğretim stratejisini görmüştük arkadaşlar, ondan bahsediyor. Buluşa dayalı yaklaşım uygulamaları ve sorgulama yöntemi kullanılabilir. Burada bitti arkadaşlar. Tabii ki Tabii ki gerçek derste olsa daha etkili olacağını düşünüyorum ancak burada konumuz bitti. Sizler de slaytı baştan sona kendiniz mutlaka okuyunuz. Hatta slaytı kendi başınıza okumanız bu videoyu izlemenizden çok daha yararlı arkadaşlar. Dokümanları sisteme yüklüyorum. Farklı dokümanları da ulaşabildiğim farklı dokümanları da sisteme yüklüyorum. Birçoğunuzun dokümanlarını yurdunda bıraktığını düşünüyorum açıkçası, kitaplarınızı, kaynaklarınızı. O yüzden kendim de ulaşabildiğim farklı kaynakları sisteme yüklüyorum. Lütfen bu süreci bir tatil olarak algılamayın. Eğitim öğretiminize devam edin. Yapmanız gerekenleri yapın. Okumanız gereken kitapları okuyun. Zaten kitapların ve filmlerin raporlarını ödev olarak alacağım arkadaşlar. Hepinizin bilgisi olsun. Hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.